Çarşı'daki esnafın oradaki çalışmaların finansmanında belli bir oranda belediyeye destek olacağından bahsetmiştiniz. Bununla ilgili şu anda imalatlar, harcamalar tamamlandı, güzergah bitti. Ne gerçekleşti o konuda bizi bilgilendirmenizi rica ediyorum. Birinci konu bu. İkincisi de bu son 2,5-3 aylık periyot içerisinde benim de serzenişte bulunduğum kaldırımlarda yürünmediği konusundaki çalışmaları güncellediniz. Teşekkür ediyorum. Bazı güzergahlarda kaldırımlar söküldü. Sökülen taşlar gitti. Yerine yeni siyah beyaz taş, kare taşlar, değişik güzergahlarda değişik uygulamalar, bordür seçimleri yapıldı. Ama benim bulunduğum mahallede mevcut yapılı bir kaldırım düzeni varken bir kısmı söküldü ve bir imar uygulaması ile ilgili sıkıntıdan dolayı şu anda orada var olan kaldırım sökülmüş durumda ama imar uygulaması ile ilgili net bir karar verilmediği ve orada bir takım inşaatlar olduğu için imalatlar tamamlanamadı. Bunun bir an önce hızlandırılması ile ilgili, çünkü ihalesi yapıldığında bu yerlerin zaten yapımı ile ilgili bedelleri hak ediş olarak ödemesek de güzergah tespitleri olarak bunları ödüyoruz. Bir an önce tamamlanmasını, kışa girmeden buraların hallolmasını rica ediyorum. Biliyorsunuz daha önce de bir şikayette bulunmuştum mevcut ağaçların kesilmesi konusunda. Sosyal medyaya da bu ambar yolunda kesilen ağaçlarla ilgili bir takım eleştiriler geldi. Eminim ki biz onlardan daha iyisini, daha canlısını dikeceğiz. Bundan eminim. Ama mevcutları da korunabilecek olanları da en azından kesmeden taşıma yöntemiyle korunmasını özellikle istirham ediyorum. Teşekkür ederim.
Uzun Çarşı ile ilgili biz işe ilk başladığımızda öngöremediğimiz bazı imalatlar oldu. Özellikle çatılarla ilgili. Çünkü düşündüğümüzden çok daha sıkıntılı imalatlar çıktı. O yüzden aslında ilk başladığımız imalata göre artışlar var. Şimdi biz işin son hak edişini yapacağımız için hani önümüzdeki meclis bunu detaylı bir şekilde size sunabiliriz. Ama vatandaşlarla yaptığımız ilk toplantıda da %30'unu vatandaşların ödemesi üzerine bir anlaşma vardı. Ama takdir edersiniz ki işte tabelalardaki isim farklılıkları, işte tente kullanımlarında değişiklikler olduğu için her birinin ödemelerine bunlar yansıtıldı. Ama son hak edişimizi yaptığımızda tek tek her birinin ayrı ödemesi, ne kadarını belediyenin karşıladığı net bir şekilde çıkmış olacak.
Kamuoyunun bilgilendirilmesi anlamında söylüyorum.
Evet, yani dediğim gibi hesapta olmayan da çok fazla harcama çıktı. Ama dükkan sahipleri de bu konuda aslında anlayışlı davrandı. Çünkü her birinin farklı işletme olduğu için kullanımları da farklı. İster istemez onlar da hani yerinde doğru müdahale etmek adına hani iletişimli bir şekilde şantiyede götürüldü.
Altı ambar yolunun çift tarafı, iki tarafı da yolun altı kanalizasyonlu komple. Onlar topak akasya olduğu için alınıp da başka bir yere nakledilme şansı yok. Ama ağaç dikme, orta refüj çalışmalarımız mutlaka eskisinden çok daha güzel oluyor. Şehir girişlerini çok suyumuz olmadığı için kuru peyzaja dönmeye başladık. Mesela susuz girişine kadar olan sanayinin önünden itibaren, ikinci sanayinin önünden itibaren kuru peyzaj çalışmalarımız devam ediyor. Gene Konya yolunda yeniden bir kuru peyzaj çalışması, Oruçoğlu'na kadar olan kısımda da bir peyzaj çalışmamız, yani şehrin tüm dört girişinin de tamamında bir kuru peyzaj çalışmalarımız devam edecek. Orta refüjlerdeki o güllerde de yeniden gözeme yaparak şehrimizi güzelleştirmeye devam ediyoruz.
Şimdi UNESCO Dünya Miras Listesi dediğimiz çok büyük bir aslında liste.
Evet.
Yani bu listede Afyonkarahisar'dan bir binanın yer alması şaheser, çok güzel bir şey. Ben emeği geçen kim varsa herkese bir bir teşekkür ediyorum. Çünkü bu listeyle alakalı sadece dünyada seyahat güzergahını bu liste önüne liste açıp gezen gezginler, seyyahlar var bu dünyada.
Seyyahlar var.
Yani herkes duymuştur dünyanın 7 harikası diye bir şey. Bu 7 harikasının genişletilmiş, günümüze uyarlanmış, fazlalaştırılmış şeyi bu listede.
Evet.
Şimdi bunun için teşekkür ediyorum. Yani Afyon bu saatten sonra ki Gastro Afyon Festivali'ni de hani gözlerimle gördüm. Daha da turist çekeceğiz biz. Çok harika, bunlar çok güzel şeyler.
İnşallah.
Ben yani minnettarım bir vatandaş olarak size minnettarım.
Allah razı olsun.
Ben ve benim gibi düşünen insanlar adına konuşuyorum. Şimdi yalnız şöyle bir durum var. Hani bu sayı arttıkça biz trafik problemini daha fazla hissedeceğiz. Özellikle yani şehrin merkezindeki uzun çarşı önünde biriken otopark bulamama problemi, bizim kent meydanının altındaki, Zafer Meydanı'nın altındaki otoparktan 15 dakika gezip çıkan turistlerimizin problemi. Yani Afyon'a geldiklerinde biz bu arabayı nereye koyacağız deyip biraz sıkılıyorlar. Geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar ve çok mutlu ayrılıyorlar. Yani bizim bu şehri onları mutlu da almamız lazım. Ya zaten mutlu ayrılıyorlar ama bir de mutlu almamız lazım.
Evet.
Şimdi bununla alakalı biz İmar Komisyonu'nda da çok konuştuk. Yani bir çözüm bulabilir miyiz, yapabilir miyiz diye.
Yani ben bunun ayrı bir şeyle, hani hepimizin buna desteği olur bu otopark konusunda.
Tabii bu yani Afyon'u güzelleştirmek hepimizin görevi arkadaşlar. Bu senin parti benim parti diye parti meselesi değil bu.
Yani yarın bir gün karşılaşacağımız sorun bu trafiğin daha da artması. Çünkü Afyon'a ciddi bir talep olacaktır. Bununla alakalı en önde bir Bağkur, yıkılan Bağkur binasının orada bir otopark düşüncemiz vardı. O galiba şu anda maddi sebeplerden dolayı biraz ötelendi.
Ötelendi. Talep eden birkaç arkadaşımız var. Bir verdik, çalışma yapıyorlar. Bakalım böyle bir
Tuz pazarı da belki biraz bu şeye merhem olur ama yine az sayıda bir otopark alacaktır. Biz komisyonda Bennu Hanım'la da çok konuştuk bunu. Hani bu eski veterinerlik binasının altındaki yerde galiba alandan dolayı oraya bir şey yapılamadı. Çünkü çok güzel bir Evet.
sit alanı orası, çok fazla şeye dokunamıyorsun.
Yani mutlaka bir o bölgede bir arsa üretmemiz gerekiyor başkanım. 5 sene sonra biz artık şeyi konuşacağız yoksa.
İnşallah çalışsın arkadaşlar.
Hani bazı araçlar şehir merkezine girmesin diye konuşur olacağız çünkü bu trafik keşmekeşinden.
Doğru.
Ya bununla alakalı ben buraya dikkat çekmek istedim. Teşekkür ederim. Afyon gerçekten bu Dünya Miras Sitesi için bir gurur oldu Ulu Camimiz. İkinci konumuz bu bahsettiğiniz Gastro Afyon'la alakalı. Şimdi çok güzel duyumlarımız var şehir dışından. Yani bunlarla alakalı biz de her sene düzenledik bu şeyi ama daha da geliştireceğiz inşallah bunları.
İnşallah.
Bunlarla alakalı dediğimiz gibi yine Afyon emeği geçenler için minnettarız, teşekkür ederiz. Başarınız devam ederiz.
Gastronomi festivali olsun, motocross şampiyonası olsun, diğer sosyal etkinlikler olsun. Afyon'un tanıtımı açısından bayağı ses getirdi. Büyük fayda sağladı. Hemşerilerimizin de bu tür etkinliklere katılımı bayağı yoğun oldu. Bu da sevindirici bir olay. Yalnız bazı hemşerilerimiz bu konserlerin veya diğer sosyal etkinliklerin yılın belli ayında gününde değil de her ay veya iki ayda bir kademeli olarak yapılmasını öneriyorlar.
İnşallah.
Bu konuda bir düşünceniz var mı? Onu öğrenmek istedim.
İnşallah. Şöyle, tabii kültürel faaliyetlere bundan sonra biraz daha konserler bu ay 2 tane olacak bildiğim kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Şeyde 26 Ağustos'ta Uşak'ta yapan Kültür Bakanlığı sanatçıların sunmuş olduğu bir sunumu Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı münasebetiyle Zafer Meydanı'nda Gerçekleştirilecek.
2'si ile 25'i arasında İzmir'de Ege Belediyeler Birliği Başkanı Tunç Soyer ve Türkiye Meclis Üyeleri Birliği Başkanı Yalçın Kocabıyık'ın organizasyonunda tüm Türkiye belediyelerinin de katılımıyla birinci deprem ve iklim değişikliği çalıştayına katıldık.
Evet.
Davetli olarak katıldık. Muhtemelen bizim belediye meclis üyesi arkadaşlara davet gelmiştir. Tabii biz iki kişi Abdullah Bey'le oradaydık. Belediyemizden başka kimse yoktu. İki günlük çalışma programı birinci gün seminer, ikinci günde çalıştay şeklinde devam etti. Kısa bir bilgilendirme amaçlı bu sözü aldım.
Tabii.
Bu bir soru değil. Çalıştayın birinci gününde 4 tane profesör, bir tanesi deprem konulu, deprem temelli, yaşanan Güneydoğu Anadolu bölgesindeki deprem felaketinin ardından yapılan çalışmalarla ve Ege bölgesinde İzmir ile ilgili jeolojik ve jeofizik çalışmaların kentsel planlamalarda ne amaçla kullanılacağına dair bir iki saatlik sunum yaptı. Arkasından iklim değişikliği ile alakalı sera gazlarının ve çöplerin analizleriyle ilgili bir takım seminerde görüşülen konular ve arkasından da Çalıştay. Çalıştay sonucunda katılımcı olan tüm belediyelerin ortak olarak belediyelerinde yaşadıkları sorunlar, eksiklikler bir kitapçık haline getirilmek suretiyle Çalıştay noktalandı. Önümüzdeki günlerde bu kitapçık bizlerin eline muhakkak ulaşacak. Ben de belediyeye getireceğim.
İnşallah.
Buradan çıkan bir iki önemli konuyla alakalı ve bununla ilgili bizim de belediyelerimizde uygulanmasını arzu ettiğim bir iki konu var. Birincisi çöplerin toplanmasında ayrıştırma, biliyorsunuz yıllardır bunu burada deniyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Çöp saatlerini belirledik, ayrıştırılmış çöp konteynerları koyduk. Bu şekliyle en azından dönüşümün sağlanması ile ilgili konu. Ama benim daha çok önemsediğim kentsel dönüşüm, yani yaşadığımız deprem felaketinin ardından ilimizde kentsel dönüşüme girmesi gereken en önemlilerden bir tanesi de şu anda Mısri Mahallesi'ni biliyorsunuz sorun.
Evet.
Bunun yerel yönetimler bazında çözülecek, merkezi idarenin elinden alınarak burada bir takım çalışmalar yapılması konusunda ortak bir kanaat Çalıştay'da netice olarak çıktı.
Bunun da dikkate alınacak şekilde, gerçi bizim dönemimiz sonuna doğru gidiyor ama Afyon'a bu bölgenin kentsel dönüşümünün gerçekleşmesi açısından bir çalışma girişimde bulunulması açısından belediyemizin bir an önce faaliyete geçmesini, oradaki vatandaşların daha sağlıklı konutlarda oturma haklarının yerine getirilmesini, daha yaşanılabilir bir çevre oluşmasını, bunun için de genel merkezde diyaloglara geçilmesini özellikle hasreten rica ediyorum.
Hep söylüyoruz ama gene burada da arkadaşlar belirtti. Gastronomi olsun, diğer konularda kültür bakımından olsun. Afyon gerçekten çok büyük gelişmeler gösteriyor. Ama burayı ziyaret edecekleri içine sığdıramıyor. Yani burada büyük bir sıkıntı var. Ben hep söylüyorum bu Afyon'un aksını çevre yoluna doğru taşıyalım diye. Ama demin gördük, ihale edilmesi, satılması gereken yerlerin hala konut olarak değerlendirildiği, çarşı olarak herhangi bir gelişmenin oralarda olmadığını görüyorum. Şimdi burada sıkışacağız başkanım. Yani buna bir başlangıç yapmak lazım.
Evet.
Yani bir şekilde bu başlangıcı yapıp daha fazla insanın Afyon'dan yararlanmasını temin etmek, Afyon'a daha fazla para girmesini temin etmek ve Afyon'u layık olduğu veçile ortaya çıkarmak. Ben bunu hep söylüyorum. Bu konuda bir gayret gösterilir de bu ihalesi yapılacak yerlerin çarşı olarak düşünülerek değerlendirilmesi bana göre çok akılcı bir yaklaşım olur. Yani ben ne kadar eleştirilirsem eleştirileyim, bana ne derlerse desinler ama mesele Afyon.
Doğru.
Afyon'un büyümesi, gelişmesi ve nüfusu üzerinde tutarken dışarıdan gelen ziyaretçi akınında üzerinde tutabilmesi, girebilmesi ve alışveriş yapabilmesi, Afyon'dan yararlanabilmesini temin etmek lazım.
Kucaklaması.
Yani bunu devamlı söyledik, söylüyorum da. Beni eleştirirseniz eleştirin, ben bunu söylemeye devam edeceğim.
Allah.
Birincisi bu.
Allah.
İkincisi de Sayın Başkanım, bu Afyon Lisesi'nin hemen altında yıkımı yapılan eski bizim orada Dumlupınar İlkokulu varmış eskiden.
Bu Donupınar İlkokulu'nun resmini ben Ülker abinin yapmış olduğu bir çalışmada, sergide gördüm. Ve ben inanamadım. Donupınar İlkokulu olduğundan dolayı ilgimi çekti. Ben Donupınar İlkokulu mezunuyum ama eski itfaiyenin yanındaki Donupınar İlkokulu'ndan mezunum. Meğerim babam söylerdi. Derdi ki Afyon Lisesi'nin altında Donupınar İlkokulu esas oradadır oğlum. Sen bilmiyorsun derdi. Ben de tabii bilmiyorum yani, ne bileyim. Şimdi o eski Donupınar İlkokulu'nu ihya etmek adına cephe silüetine, Afyon Lisesi'nin cephe silüetine uygun bir şekilde yapılması. Yani Donupınar İlkokulu yapmayalım oraya. Oraları gene derslik yapalım ama cephe silüeti Donupınar İlkokulu'nun cephe silüeti, Afyon Lisesi'nin cephe silüetine uygun olsun istiyorum. Bu konuda resimlerle bakalım bir şeyler yapalım demiştiniz başkanım. Bu konuda bir gelişme var mı?
Onu
Eğer gelişme yoksa ben de yardımcı olayım. Ülker abiyle birlikte bu konuya biz destek verelim.
tamam abi. Gerekirse Milli Eğitim'e gideriz beraber şey ederiz onu.
Tamam, beraber şey yapalım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tarih eski haline getirelim diye çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Afyon Lisesi'nin üzerindeki o kubbe var, giriş kapısının üzerinde.
Aynısını
Onun aynısını oraya yapıyorum.
Son.
Eski resimleri de gördüm ben. Onun aynısını yaptırıyoruz oraya.
Son.